Merhaba, hoş geldin. Bu meditasyon, bedenini sevgiyle kabul etmene, cinsel enerjini yargısızca sahiplenmene ve güvenli bir içsel alan oluşturmana destek olacaktır. Şimdi hazırsan rahat bir pozisyonda otur ya da uzan. Gözlerini kapat. Omuzlarını gevşet. Çenen serbest. Yüz kasların yumuşasın. Şimdi derin bir nefes al ve yavaşça bırak. Nefesinle birlikte zihnindeki tüm düşünceler yavaşça çözülüyor. Şimdi sadece bu ana odaklan. Dikkatini bedenine getir. Ayak parmaklarından başının tepesine kadar tüm bedenini hisset. Yargılamadan sadece fark et. Bedenin, yaşamın boyunca seninle birlikte olan en yakın yol arkadaşın. Ona sevgini ve kabulünü gönder. Şu cümleleri tekrarla. Bedenimi sevgiyle kabul ediyorum. Cinselliğim doğal, sağlıklı ve güzeldir. Haz ve yakınlık hakkımdır.
Şimdi bedeninin alt karın bölgesine, yani sakral çakrana odaklan. Orada turuncu, sıcak ve canlı bir enerji merkezi hayal et. Bu alan, yaratıcılığın, tutkuların ve cinsel enerjinin merkezidir. Nefes aldıkça bu turuncu ışık büyüsün. Her nefes verişinde orada sıkışmış utanç, suçluluk ya da bastırılmış duygular yavaşça çözülüp serbest kalıyor. Şu cümleleri tekrarla. Cinsel enerjim kutsaldır. Utanç ve korku artık geçmişte kaldı. Bedenim ve arzularım değerli ve saygıyı hak ediyor. Şimdi kalp merkezine odaklan. Bu güçlü sevgi alanıyla cinsel enerjini nazikçe buluştur. Kalp ve beden uyum içinde çalıştığında gerçek haz, derin bağ ve doyum ortaya çıkar. Şu cümleleri tekrarla. Kalbimle hissediyor, bedenimle yaşıyorum. Duygusal ve fiziksel yakınlık benim için güvenli. Sevgi dolu ve sağlıklı bir cinsel yaşamı hak ediyorum. Bu sözlerle kalbin ve bedenin arasında sevgiyle akan bir bağ oluştuğunu hayal et.
Şimdi tüm bedenini saran, yumuşak, altın beyaz bir ışık hayal et. Bu ışık seni sarıyor, koruyor ve destekliyor. Sen sağlıklı, sevgi dolu ve doğal bir varlıksın. Cinselliğin senin bir parçan. Ne eksik ne fazla. Utanç yok, suçluluk yok. Sadece farkındalık, kabul ve sevgi var. Son birkaç nefesle birlikte şu olumlamaları tekrarla. Kendimi olduğum gibi seviyorum. Cinsel hayatımda denge, mutluluk ve şefkat var. Haz ve sevgi iç içe akıyor. Derin bir nefes al ve yavaşça ver. Hazırsan gözlerini nazikçe açabilirsin. Bu meditasyon senin için destekleyici olduysa yorumlarda deneyimini paylaşabilir ve kanalımıza abone olabilirsin. Unutma, cinsellik sevginin ve yaşam enerjisinin bir parçasıdır. Sana ait, seninle güzeldir. Hoşça kal.